Sen canlı yayına ben çıplakken girdin ya. O, o yüzden oluyor bunların hepsi. Onu sana söyleyeyim de.
Oğlum onu maksimum on kişi falan görmüştür. Yani yayın açıldığı saniye telefondan basması lazım.
Evet, evet. Çok hızlı kaçtım.
Prezervatifçiyi Arda Escobar abone etmiş. İçinde gezdiren diren iyi biri değil. Unlost abi vakşat at. Muhammed. Muhabbetini sikeyim ya.
Peki. Peki.
Panoam. Ezerol hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bağışımı okumadı kırıldım şimdi. Serhat bir dur ya. İyi bayramlar canım abim. İlk abone olduğum Diren abi. İkinci sensin. İkinci bensem. Bana niye söylüyorsun bunu?
Eyvallah hocam.
Bana ilk aşkım demen lazım.
Eyvallah. Sağ olasın.
Bekaretim senden bozdum.
Sağ olasın.
İlk sana abone oldum. İlk parayı sana <laughs> verdim.
Eyvallah hocam.
Değer gösterdim falan demen lazım. Ama Diren'e abone olmuşsun bugün. O yine de seviyorum ama bu kanaldan siktirip gidebilirsin.
Ama yine de seviyorum işte değil mi? Çünkü.
Diren izle bundan sonra Serhat. Teşekkür ediyorum desteklerin için de.
Hayda. Gel kardeşim. Kapım var ya sonlarına kadar açık.
Sonlarına kadar.
Sonlar yani o derece. Kapılarımın hepsi açık ya.
Chat bir yavaş dur.
<laughs> Yeni sponsor hayırlı olsun. Sakin. <laughs>
Freddy Corleone hoş geldin. Sonunda normal bir nick, Allah razı olsun. yüz bit. Selamlar, iyi yayınlar, seviliyorsunuz. Attınız. Headshot olsun. Eyvallah. Ah, ah beyler ah. Tamam. Müziğimizi açtık. Ay. Bir fena oldum ya. Neyse. Şey yapalım.
Bir haller geldi sana.
Bir iki video gelmiş. Belki montajı bakalım. Arda Escobar. Güzel bence. Logo mogo yapmışsın çocuğa. Klipler için Breakdown, Eren, Batuhan, mister Reese, Umut Software, Kravatlı Mami, Emre'ye selamlar, teşekkürler diyor.
Kör. İnşaat, inşaat, inşaat Oktay. Vuralım onu.
Öldü.
Çok güzel. Nibox'a bakmadık. Kal öyle kanka. Bekleyeceğim. Kal öyle. Yapış duvarı. Hayır oğlum kur, manyak mısın sen?
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't
Bak bu bebe Counter'ı çok iyi oynamıyor mu ya? Çok hoşuma gidiyor belki izlemesi.
waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.
Ben arkadaş aynısını istemiyorum.
Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me, telling me things about rap. Talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no.
Vent'e bakacağım
Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking.
Malı seni.
Remember my moves in the past.
Bak smoke atışın kalitesine bakın beyler. Hayatınızda böyle smoke attınız mı? Bak. Ben taş atar gibi atıyorum. Allahu Ekber deyip böyle bak şimdi bak.
I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. Goes to work. Bryant, the drive. Shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone.
Kardeşim logoyu biraz daha
I
Kal öyle.
büyütmeseydin. O tam göz...
don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close.
Bir de Berk karşıdaki adamların mermilerini sayıp şarjör kalibrelerine göre uygun gördüğünde bıçak çekip zıplıyor adama doğru bak. Bu da o anlardan bir tanesi.
The phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel.
Kardeşim chat. Burada ne yapıyor?
I've been out here trying to kill every beat, I know I will.
Öldüm.
Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet.
Burada bir piçlik var yalnız, gülmüş benim taklidimi yapıp bak. Bunlar böyle azdı azdı. Bozdular yani bak. Bak.
Az. <laughs> Ulan babaannem gibi amına koyayım ağzını ya.
Attım. Çık. Portu vur. Portu vur.
Yok oğlum bize bak.
Babaannem de öyleydi. Kedileri vardı on tane. Yo ya bak babaannemin kedisi vardı on tane.
Dokuz.
Kediler böyle biraz şımarır amına koyayım. Kedi hayvan yani sonuçta yavrular falan. Biraz böyle şımardıklarında sevgi istediklerinde <laughs> babaannem şey derdi. Azdı bunlar azdı.
Şimdi bana babaanne muamelesi yapma. Yaşım sizden büyük diye bir. Bizim dönemimizde doksanlı ve doksan ikililerde insanlar saygılıydı.
<laughs> Estağfurullah.
Böyle
Estağfurullah da yani.
Evet abi, saygılıydı.
yavşak yavşak taklit yapmazlardı. Bak yüzündeki yavşaklığı yakaladım bak.
Ben bir şey diyeceğim. Belki gerçekten yavşak
Şuradan bak,
Evet
olabilir bu arada.
harbiden yavşak.
evet, çok ayıp ya. Çok net ayıp ya.
Yavşak bir adam. Ben açık açık söyleyeyim size. Harbi yavşak bir adam.
Çok net ayıp yani.
Bak gülüşünden belli. Yavşak bir adam abi Berk.
<laughs>
Baksanıza şuna. Bak şu gülüş, bak bak açmış ağzını hemen.
Ayıp.
Dişleri göstermiş yani. Böyle olmaması lazım bak. Tamam bizim şöyle bir selamımız var. Ama bununla dalga geçilmemesi lazım bak. Oturduğu yerden Counter oynayıp iki yüz otuz lira kazanmış bir adamdan bak. Terbiyesiz. Kazancılar da çok yayınlıyor da.
Attım. Çık. Portu vur. Portu vur.
I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till four in the morning, they snoring, I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back.
Ee, kim evet dedi duymadım
I've been going doing things I want to do.
Site içi mi?
Ne yaptı oğlum bu? Bir dakika.
Mi?
Abi.
Hiçbir saniye.
Whoa, look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow.
Oha.
Never gonna lose cause I'm still doing both. Never gonna lose cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing the show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most, no I'm never gonna choke, and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been doing what I feel.
Fuck you.
Thing I'm working on every night another song. They've been quiet all along. They gon' notice when I'm